Uğurlarken bizim ufak başka bir merhabamız olacak. Siz dün saçlarla başlarla uğraşırken biz burada çok özel bir an yaşadık. Suat bize bir söz verdi.
Sözümü tuttum.
Sözünü tuttu.
Kızımla görüştüm.
Sen bahsetmek ister misin?
Yani telefonla görüştüm zaten. Sürekli git gel yapamıyorum. Şu an o da annesinin yanında. İstanbul dışında. Telefonla görüştüm. Yakında da yüzde görüşeceğiz zaten.
Suat'ın en büyük desteği. Kendisine bir destek videosu göndermek istedi.
Bakalım.
Burada, buyurun.
Babacığım, seni çok seviyorum. Sen çok iyi bir kuaförsün. İyi başarılar.
Kızınla daha uzun, daha bol, daha sağlıklı, mutlu vakitlerin, zamanların olsun.
Bu resim yani bir önceki resim benim hayatımın bir özeti.
Ömrünüz beraber geçsin. Efendim?
Bir önceki resim benim hayatımın bir özeti. Bundan bir önceki. Yani bu benim hayatımın özeti.
Ne mutlu sana bu anı, bu hissi baba kız ömrünüz boyunca kaybetmemeniz dileğiyle. Size şans getirsin, getirse de getirmese de bundan önemli hiçbir şey yok hayatta. Her zaman yan yana olmanızı diliyoruz.
Allah sana bağışlasın kardeşim.
Amin cümlemize.
Bahtı güzel olsun.
Finaldeyiz. Keyifli bir an yaşadın. Kızın sana destek veriyor. Her zaman baba yanındayım diyor. Biz de keyifle devam ediyoruz. Ona buradan büyük el sallıyoruz. Öpücükler gönderiyoruz. Emina ve Pelin'in modeli Merve gelsin.